Kazakistan'a gidelim şimdi. Ülkede doktor maaşlarının 3 yıl içerisinde 2,5 kat arttırılması hedefleniyor. Yeni sağlık merkezleri de açılacak. Bu da gündemde, ayrıntıları alacağız. Şimdi Nur Sultan'dan Janar Salabay muhabir arkadaşımız bize detayları aktaracak.
Evet Coşkun Özen, Kazakistan'da salgınla mücadele devam ediyor. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev ülkede doktor maaşlarının 2,5 katı artacağını belirtti. Öte taraftan Almatı ve Astana şehir, Nursultan şehirlerinde iki bilimsel yenilikçi çok yönlü klinikler kurulacak. Ayrıca ülkede 20 modern tıp merkezi inşa edilecek. Öte taraftan Nursultan'da 6 okul karantinaya alındı. Nursultan Vali Eğitim Dairesi bir açıklama yaparak ilk çeyrekte okullar kapanmadı. Sadece bazı sınıflar karantinaya alındı. İkinci çeyreğin başından bu yana başkentte 6 okul karantinaya alındı ifadesini kullandı. Kazakistan'daki salgınla ilgili son rakamları aktaralım. Kazakistan'da vaka sayısı 127.580'e yükseldi. 114.347 hasta taburcu oldu ve 1945 hasta virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Özbekistan'da da salgınla mücadele devam ediyor. Özbekistan'da bugüne kadar 72.039 vaka tespit edilerek 69.302 hasta iyileşti ve toplamda 605 can kaybı yaşandı. Kırgızistan'da ise bugüne kadar 70.744 vaka tespit edildi. 62.048 hasta sağlığına kavuştu ve 1245 hasta virüs nedeniyle hayatını kaybetti diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Türk dünyasındaki durumu bize aktardı.